Sabah labneli poğaça yapmayı öğreniyoruz. Birilerinin nasıl hidayete erdiğini dinliyor.
Ama Allah beni çarparsa ya yanlış yapacağım ben. Allah çarpacak beni ya. Ben çarpılacağım. Kesin çarpılacağım ben ya.
Ve genç kızlarımızın iki parça elbise için nasıl birbirlerini yediklerini ve kalem etek ya da tuvaletle nasıl yürüdüklerini izliyoruz.
Öncelikle bu elbisem e, eleştiri kabul etmez.
Öğle haberlerinde Kobani ve Suruç'tan P K K canlı yayında. Akşam haberlerinde P K K yine ekranda.
IŞİD teröründen kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyeliler yeni...
Suriye'den gelen göçmenlerle birlikte bölgedeki gerilimi...
Şu anda günlerdir gündemden düşmeyen Kobani'deyiz. Kobani'ye girdik.
Türkiye'nin dünyanın konuştuğu Kobani burası.
Tüm tartışma programlarında çözüm süreci denen Türkiye'nin paramparça edilmesi konuşuluyor. Konuşmacıların tümü P K K yandaşı ya da onları himaye edenler. Milli duruşu olan hemen hiç kimse ekranlarda boy gösteremiyor.
Gündemin haricinde azınlık haklarını konuşacağız, demokratik açılımı konuşacağız.
Akşam haberlerini diziler takip ediyor. Herkesin bir dizisi, bir yarışması var. Polat Alemdar sevenlere İstiklal Marşı ilahi ezgiyle dinletiliyor.
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Reaksiyon dizisinde devleti ele geçireceğiz diyen MİT mensupları P K K ile müzakerede.
Orta Doğu'da her şey değişti. Tek değişmeyen benim.
Bu iş memleketin bölünmesine kadar gidebilir abi.
Yok olmaktansa bölünmeyi tercih ederim.
Beyinde yara açan yarışmalar toplumun tüm kesimleri üzerinde çalışıyor. Formatların tümü dış kaynaklı. Şarkıcılardan berberlere, ahçılardan modacılara herkes yarıştırılıyor.
Kıvırmayalım Özlem Hanım. Kıvırmayalım.
Güzel konuş. Ne yapıyorsun ya?
Böyle sinir hastası oldum ya. Yani akıl sağlığımı kaybettim ben.
Ve en önemlisi, aile bireyleri yarıştırılırken birbirine parayla bağlanıyor ya da para için kavga ediyor. Birey öne çıkıyor, çıkarsız birlik kalmıyor. Aile bile.
Ondan sonra Allah ne verdiyse yardır. Hadi koçum bakayım.
Dökmeden sol! Dökmeden Engin sol! Sol! Berk hadi! Hadi bebeğim! Köz beni başkasıyla düşün! Başkasıyla düşün beni!
Evlilik artık kutsal bir birliktelik değil, maddi varlığa göre elektrik verip alma işi ve ekran eğlencesi. Herkes ekranlarda ve sanal alemlerde.
Seyhun Bey pek elektrik almadı ama.
Ya şimdi şu elektrik konusuna yani o zaman trafo getirelim. Benim mahallemde evde trafo var. Ya bu şu elektrik konu bu elektrik nedir?
Bu bir projedir. Bunun adı ideolojik taarruzdur. Bir milletin ortak aklına hücumdur.